Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Deniz'e sürpriz bir doğum günü yapıyoruz ve ben de bu anı sizle paylaşmak istedim. O yüzden bugünü vlogluyoruz. Deniz'e hediye olarak manga aldım ve bunun yanında birazdan tişört almayı planlıyorum. Geçeceğiz. Ha bu arada Deniz'in doğum günü yapacağımızdan haberi yok. Deniz'in şok anını da çekip koymak istiyorum. Bakalım nasıl bir gün olacak. Merhaba Leya.
Merhaba Zeynep.
Ne yiyeceğiz bugün?
Bir sürü şey yiyeceğiz.
Bu arada karaoke yapıyoruz ve ikimiz de sesimizden çok utanıyoruz. O zaman bir düetimiz var.
Ben yapmam.
Bir düetimiz var.
İnsanların kulakları kanar.
Yok, olsun. Yok, yaparız.
Tamam hadi.
Bir yaptık.
Hadi tamam Yaptık.
Yaptık. Yaptık.
Tamam yapıyoruz, bir şarkı seçiyoruz.
Seçtik, yaptık. Yaptık.
Tamam.
Tamam. Merhaba.
Yavaştan kayıyor.
Tuana gelmiş. Tuana'yı da göster, merhaba desin.
Tuana.
Merhaba.
Böyle fotoğraf da çeksene. Toplu. Ya.
Ama kayıyor. Aman yarabbim.
Evet.
Çok fazla yemek var. Çok güzel görünüyor hepsi. Ben açım.
Ben de açım çünkü öğlen de bir şey yemedim. Çok açım.
Ben de Artık Deniz'i bekliyoruz.
Artık yeter. Artık gel Deniz.
Bu arada biz
Deniz gel artık.
Deniz gel.
Bayağı acıktım.
Bu arada
Çekiyorum sadece. Ben gerçekten acıktım. Kalbim tamam. Bir şey diyeceğim, ben bayağı
Nasılsın Ege? Ben de iyiyim. Alisa biliyor musun, biz Ege'yle ikimiz Anadolu Ateşi'ne gittik. İkimiz de Rus hocalardan eğitim aldık.
Rus hocalar çok fena ya.
Bu arada Alisa da bale yapıyor. Ne yaptın sen, ne yaptın?
Makarna salatasını yaptım.
Gösteriyorum makarna. Sen mi yaptın? Ben çok heyecanlıyım onu yemek için o zaman. Bakın. Bunu Ege yapmış.
Annem de yaptı.
Bunu Ege yapmış.
Alkış.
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 İzel Ayvaz, alkış alalım.
Hiç beceremedik sevmeyi de terk etmeyi de. Aşk kokan dudakların karşısında direnmeyi de. Biz hiç beceremedik sevmeyi de terk etmeyi de. Aşk dolu karşısında direnmeyi de. Kamaşıyor gözlerim bebeğim, öyle gülmek olur mu? Gözünü seveyim. Öpme dudaklarını, öp de öleyim. Aşkmış adı nereden bileyim, böyle zulüm olur mu? Gözünü seveyim. Bana sorsan söyle.
Çok güzel şarkı söyledik. Yağız çok gaza geldi.
Bayağı gaza geldim.
Yağız model açınca bir gaza geliyor.
Ama
Şimdi ne söylüyoruz? Bence bir trafistimiz aktı.
Var.
Bir trafistimiz var.
Bence de var.
Bu arada size bir bilgi verelim. Yağız'la giyim tarzımız aynı bizim. Ciddi olarak aynı. Kaybolmuş erkek kardeşimi bulmuş oldum.
Aynı şekilde ben.
Erkek kardeşim. Kankası. Çekiyoruz. Ömer Hoca'nın kıpsını yapıp.
İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebek yanında. Sana ben gerek zaten. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebek yanında. Sana ben gerek zaten.
Hey yeah, I'm begging, begging you. Put your loving hand out, baby. I got that shit don't baby.
Bu kadar iyi söylemiyor.
Eko yapayım mı? S, A.
S, A, A. Bugün
O, hadi. O zaman 1, 2, 3 başlatıyorum.
Evet, 3.
Bugün çok yorulmuşsan, her yerde arayıp yine de bulamamışsan, o seni unutmuş, sen unutamamışsan, kalbinin kuşu uçmuş, sen Bugün çok yorulmuşsan, her yerde arayıp önceden gidiyoruz. Yine de bulamamışsan, o seni unutmuş, sen unutamamışsan, kalbinin kuşu uçmuş, sen tutamamışsan. Haydi gel, hadi gel içelim, derdini al da gel, haydi gel içelim. Bu evrende bir tostun, tarih seni unutsun. Haydi gel içelim, seni unutsun. Haydi gel içelim. Topla da gel, haydi gel içelim. On numara, forma giymen on numara. Bırakacaksın on numara, bak keyfim keyfim on numara. Dolar dolar kaymak, sarışın kız kara kız Sivas'a. Şarkı bile bugün sonunda emin misin bebek, emin misin? Sen bebek, sen bebek, emin misin?
Bir videonun daha sonuna geldik. Yedik, içtik, eğlendik. Birazdan da eve gideceğiz. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Doğum günü kutlu olsun Deniz. Vallahi yalan söyleyemeyeceğim. Açılışla bitişin videosunu şu an aynı <laughs> yerde çekiyoruz. Çünkü çıktığımızda hava kararmış olacak ve size öyle kapatmak istemedim. Neyse, geçelim o zaman. Kanala abone olmayı, bildirim çanını açmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Aşağıda Instagram linkim var. 100.000 olduğumuzda bu arada sürpriz bir canlı yayında geliyor. Bay bay.